İlk defa yediğiniz bir yemeği nasıl beğenmiyorsunuz? Ben onu da algılamadım.
Hemen söylüyorum. İçeriğini beğenmedim. Mesela haşlanmış nohutlar haşlanmış olsaydı dediğim gibi tamamen. Köftelerin içerisine baharat daha fazla katabilirdim. Ben Hataylı olduğum için baharatı biraz severim.
Herkes acıyı sevmeyebilir. O yüzden biraz az koydum.
Acı değil, baharattan bahsediyorum.
Koydum zaten baharat.
Soğan rendesi mesela rendeleyebiliriz. Soğan yemeklere en güzel lezzet veren şey bence.
Yakışır da gireceği yemek var, girmeyeceği yemek.
Evet. Etleriniz pişmiş. Bilmiyorum, biraz basit buldum. Basit değil de böyle değişik bir şey.
Basit de değil canım. O da bulgur köftesiydi,
Basit değil.
Evet,
Yani onu
etiydi,
değişik hani
ısladım.
nohutuydu.
yani.
Zor bir yemek aslında ama
En çok
Evet.
Zor ve güzel bir yemektir aslında. Yani çok zor değil ama zordu.
kesinlikle.
Çok kolay bir yemek de değil yani. Yine aşamaları var bulgur köftesi.
Ama Antep'te yeseydim belki daha da güzel olabilirdi.
Hayatım yani eline emeğine sağlık ama bu nohutlar pişmemiş. Şimdi özel de bir tencere, izleyeceğim mutfak kısmını.
Ben de merak ettim.
Merak ettim. Ama tabii şimdi özel bir tencere olduğu için sen bilerek, güvenerek yapmışsın ama maalesef pişmemiş. Bir saat mi yetmedi acaba? Nohutun cinsinden mi diyeyim?
son dakikaya kadar altı açıktı.
Anladım canım. Bir saat dedin de.
Evet.
Biraz önce.
Son dakikaya kadar. Önce et, nohut pişti.
Hı hı.
Sonraki süreçte bir de yuvalamalar tekrar içerisine kondu.
İnan ki sen tattım diyorsun ama bak, bak, bak
Evet.
Hayır, öyle, o şey.
kesilmiyor. Sen hani şimdi pişmiş olsa bu kadar insan pişmemiş dese ben ısrarla pişmiş ya nereden çıkarıyorsunuz derim, ekibime de tattırırım ama
Ya ben kesinlikle kabul etmiyorum nohutun pişmemesini.
keşke dedi konserve kullansaydı dedi.
Çünkü kesinlikle yani.
Ben dedim ona da karşı çıkıyorsunuz.
<laughs> Ona da
Yok, konserve
Gerçi.
yani denilecek de eminim.
olsaydı en azından belki eşdeğer
O yüzden ben böyle bir şey tercih ettim.
İyi yap.
olurdu. Yani bu hiç olmadı ama.
Ama ben olsaydım mesela hem konserve bulundururdum hem de kendime açardım. Ağzıma atardım bir tane, pişmediyse hemen konserveyi devreye sokardım.
Mesela.
O böyle düdüklü gibi değil herhalde değil mi?
Biraz mantık işi.
Yani kapağını istediğin zaman açıp kontrol edebilme lüksün var mı?
Bir bakabilir miyiz
Tencereye görebilir miyim rica etsem?
Ben de çok
Valla ben de merak
tencereye?
merak ettim.
ettim.
Merak ettim. Tabii.
Özel tencere.
Ama pişmemiş gerçekten sevgili seyirciler.
Pişmemiş, gerçekten pişmemiş.
Tıkır tıkır. Hani az az pişmiş şeyi de değil.
Kesinlikle öyle. Değil, hayır maalesef.
Azıcık diri kalmış da. Bazen pişiyor da hafif diri kalıyor. Bu bayağı tıkır tıkır.
Bir içleri rahatlasın bakalım. Tencereme ne diyecekler.
Ama çok takılıyorsunuz size nohut pişmemesi.
Zuhal Hanım pişmediği
Ama pişmemiş.
Ama kesinlikle pişmemiş yani.
kadar da tadı da yok. Lezzeti de hiç yok ya.
Suyu çok suyu. Ekşisini almış götürmüş.
Lezzeti de yok.
Baharat koymuş.
Bir de
Yani
Koymamış değil.
ekşi, ben onu söyleyecektim.
Sen koymamış diyorsun ama koymuş.
Pişirdiğim tencere bu.
Var bak.
Hı.
Heh.
Zuhal Hanım.
Hmm.
Bu tencerede kesinlikle nohut pişmez.
Evet.
Size nohut pişme taktiğini
Pişmez.
Yani
Bunun ne
yayından sonra vereceğim.
tencere
özelliği var bu arada? Bunun yani normal tencere görüyorum ben şu an.
buharda pişirme yapıyorum.
Heh buharda ben de öyle tahmin.
Yani ben burada buharda pişirme yapıyorum ben bunun içerisinde. Bunun kapağı kaynamaya başlayınca fokurdar, tıkırdar.
Hı hı.
Tıkırdadıktan sonra şu şekil yaptığınızda vakumlar içerisinde düdüklü gibi pişirir.
Vakumlu anladım. Düdüklü mantığı aslında da bir nevi.
Ama yapamamış.
Keşke köfteleri sadece o tencerede yapsaydınız.
Düdüklü performansı göstermemiş.
Öyle olsaydı o zaman içerisinde bulgur diye bir şey kalmazdı.
evet. Tabii ki. O zaman erirdi o.
Tabii şimdi o başka bir şey. Bulgur erir gider olmaz.
Erirdi o. Yani ben bunu bir tık daha fazla kaynatsam içinde kalmazdı o zaman bulgurlar.
Olmaz olmaz.
Düdüklü fobiniz var mı?
Kullanmıyorum düdüklü.
Evet, bazılarının maalesef fobisi var.
Benim var. Ben ödüm kopuyor ama herhalde günümde kullanacağım gibi.
Ben de korkuyorum. Bilenler bilir, ben de düdüklüden...
Kendimi sizin için tehlikeye atıp düdüklü kullanacağım.
Vay be! <laughs> Kalktı Ankara'da yani. O düdüklü kullanacak bütün riskleri. Ama şimdiki düdüklüler.
Ben de kesinlikle düdüklü kullanıyorum.
Eskiden onlar çok riskliydi tabii. Şimdikiler ayarlı falanlı filan.
Ben de annemde 2 defa patladığı için fobi oluştu.
Benim de çocukluğumda patladı da ondan kork.
Çok korkuyorum.
Eline sağlık.
Çok korkuyorum.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Salatan güzel. Bu baby ıspanaklı falan salatı ben severim, yerim.
Evet.
Bunu da buna benzer bir tane daha bir şey güzel olmuş ekşisi falan
Ben çok beğendim salatayı.
Evet.
Evet.
şeyle.
Afiyet olsun.
Tabii bunu yıkamak da bir iş yani. Şu çamurludur.
Ispanakları sirkeli suda mı
Bana evet.
Büyük ihtimal.
beklettiniz Neslihan Hanım?
Arıtıcıdaki suyumla yıkadım. Beklettim suda.
Bekletmiş tabii ki belli.
Suda beklettiniz.
O şekilde yıkadım. Yani özellikle tek tek yapraklarını kontrol
Ay suda mı sirkeli?
Normal suda yıkadınız değil mi sadece?
ederekten. Evet, arıtıcı suyuyla yaptım.
Ha, suda bekletmişsiniz.
Çünkü arıtıcı suyu daha güzel temizliyor.
Tabaklarımızı suda koy. Evet, eline sağlık. Tatlımız neydi?
Afiyet olsun. Havuçlu tatlı. Hemen getiriyorum.
Havuçlu tatlı.
Havuçlu tatlı.
Havuçlu tatlıyı çok merak ediyoruz.
Ben de çok merak
Bir
Ben de.
Havuçlu tatlı kek mi,
ediyorum.
açıklama da yapmam.
muhallebi mi ne olduğunu gerçekten ben de
Şöyle, eğer
Direkt haşlanmış havuç mu gelecek
merak ettim.
öyleyse bilmiyorum. Daha evvel yapıldığında mesela havuç bir
acaba?
Yuvarlak.
katı, bir katına muhallebi yapabiliyorlar. Veyahut havucu işte kek gibi bir şey yapıp pastamsı bir hava verip krema falan yapıp da öyle de olabilir katlı gene.
Merak ediyorum gerçekten.
Veyahut kabak tatlısı vardır ya, onun gibi de yapıyorlar tahinli cevizli.
Evet.
Ama kafada da o mantıkta da yapıyorlar.
Umarım öyle değildir.
Umarım bu sefer havuç tadını alırız.
Ben bilmiyorum.
En azından tatlıda bir havuç
Ya siz de.
Bir tat alırız.
tadı almış oluruz.
Şu yemeğin azıcık daha suyunu az koyaydı, almış götürmüş
Havucun da
Kesinlikle.
şeyini.
biraz daha.
Halbuki koymuşsun baharatlarını falan da suyu biraz ekşisi mekşisi varmış aslında da.
Evet. Ben ekşi çok fazla alamadım bu arada. Yani
Zuhal Hanım bence gerçekten el lezzeti yok. Yani ne koyarsa koysun bence el lezzeti yok.
Ben de Suna Hanım'a bu konuda katılıyorum, kesinlikle el
Evet.
kesinlikle.
lezzeti yok.
Ay öyle de demeyelim
Kesinlikle öyle maalesef.
Masadan
El lezzeti yok.
ya.
şu anda aç.
Üzülüyorum ben de.
Öyle demeyin.
Ben de aslında üzülüyorum. Emek var ama gerçekten yok.
Kesinlikle öyle.
Benim için çok önemli.
Yemeklerinde emek var, yok değil ama el lezzeti hiç yok.
Niye böyle oldu?
Yani menü zaten karışık.
Menü çok karışık, evet.
Çok <laughs> biz
Menü çok karışık, evet.
Çok karışık.
aynı anda evet.
Hep birbirinin böyle ağırdı, kıymalı, etli, kıymalı.
Çok fazla menü yapmak yerine hepsi birbirine
Az öz olabilirdi.
Pardon, aslında size bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Kolay bir menü değil, siz basit dediniz ama.
Değil, değil.
Zorlama yapmış sanki. Hani yapayım şunu da yapayım bunu da yapayım ama olmamış.
Kolay değil de kendi işini zorlaştırmış.
Evet yani.
Şu Ali Nazik vakit kaybı ona zaten hani
Kolay bir menü değil.
Evet.
onu közlemek mözlemek şu bu.
Evet, bence menü çok kolay ama işi zorlaştırmış. Menü kolay. Ben bu menüye kesinlikle zor demem asla.
Ben kolay demiyorum.
Olur mu canım? Bulgur köftesi
Yani ne olursa
Gerçekten zor.
var.
olsun evet yani Ali Nazik mesela
Çorbasında gene ele işte şu ıspanaktı, şeydi, şuydu, işte mücveri var, bunlar aslında sebzeleri doğraydı, etti falan filan.
mücveri var.
Yani şimdi kimine çok kolay gelir. O potansiyel kapasite meselesi ama çok
Kızartma süresi var.
Evet doğru, o da var.
basit bir menü değil, onu söyleyeyim.
Kesinlikle o da var.
Yani gene uğraştırmalı ama işte ne gerek varmış.
Kesinlikle öyle.
Ne gerek ben aynen öyle dedim.
Evet.
Ne gerek vardı?
Bazen şuna kapılıyorsunuz. Çok çeşit olsun da yarışmacılar da işte hani evet çok çeşit yapmak da bir iddia.
Yok bence değil.
O da güzel, seviyoruz.
Evet.
Çeşit şeyler tabii ki olsun, farklı şeyler de görelim. İşte mesela Ali Nazik deyince beklenti yükseliyor.
Hem birbirine uygun olmamış menü maalesef.
İster istemez. Ha mesela kıymalı börek ya da kıymalı bir dolma bir şey varsa yanına kıymalı bir şey yapmayın yani.
Evet.
Hı hı.
Et, et, et. Yemekte de çünkü et olacak.
Evet.
Kesinlikle.
Bir kilo kıymayı almış bütün yemeklere kullanmış Zuhal Hanım.
Bir de servis ettiğiniz zaman mesela ona bayağı bir et vardı. Şaka yolu
Evet.
Hı hı.
söyledik ama mesela senin tabağında böyle kallavi bir et, sana şurada iki parça.
Evet, <laughs> gelmemiş.
Onu böyle servis ederken mesela çorbada da koyarken ona çok dikkat edin.
Ben kesinlikle dikkat edilmesi lazım.
Tanesini suyunu dengeleyin yani.
Evet.
Evet.
Bazen doğru yapıyorsunuz yemekleri, servis ederken yanlış servis yaptığınız için orada güme gidiyor.
Hı hı.
Ya evde bir
Kesinlikle öyle.
Malzemeli bir pilav, malzemeli bir yemek, her şeyinden homojen dağıtmanız lazım.
olması gerekiyor, evet.
Köftesi ise köftesi, bulguru ise bulguru, nohutu bir nohuta niye takıldınız onu anlamadım.
Ama pişmemişti.
Ama menünün ana
Pişmemişti nohut.
Yani
yemeği bu.
Pişmemiş.
Allah'tan dişlerim sağlam da. <laughs>
Hiçbir şeyimi beğenmediler diyorum. Onlar da olacak. Ben de ona göre. Ben şimdi ev sahibiyim. O yüzden çok fazla kırıcı konuşmalar istemiyorum. Yapmak istemiyorum. Yarın hepsine güzel güzel konuşacağım. Suyuma bile laf ettiler ya, ben de gidince suyuma, onların da suyuna laf edeceğim. Suya laf eden bunlara çok çok laf etme haklı. Yani böyle bir şey görüyorlar kendilerine, hak görüyorlar yani. Suya bile laf eden her şeye laf eder işte o yüzden.
O tencere herhalde gerçi düdüklü tencere gibi şeyi ama.
Pişmemiş.
Ve ben kesinlikle sunumlarda biraz özen göstermesi isterdim. Kesinlikle. Sunumlara takılan bir insanım ben.
Tatlı, bence tatlı da şu an sunum zaten. Bunun sunumu olmaz.
Evet.
Bunun ne sunumu olacak ki ekşili köftenin?
Yani evet, yani
Salatanın olabilirdi mesela. Hani birinde olmuyorsa birinde olaydı.
Neslihan Hanım, keşke salatalarımızı alsaydınız da ondan sonra servis etseydiniz.
tatlıda diyecektim. Tatlıda sunum belli olur diyecektim. Tatlı geldi.
Bence daha şık olurdu diye düşünüyorum.
Yeniliyor diye ben salatayı bıraktım. Alırım. Sıkıntı yok.
Öyle mi? Tamam, peki.
Yeniliyor mu?
Az önce yiyeceğim demediniz mi?
Yani
Ben öyle mi algıladım?
Yok ben demedim canım. Yok alabilirsin teşekkür ederim.
Yavuz Bey söylemişti ama onun
Tatlı geldi ya.
Ben öyle algıladım.
haricinde. Hı hı.
Tamam, alayım, salataları da alayım.
Kuzu eti kocamandı. Böyle bazılarını eksik getirdi, bazılarını dolu getirdi. Özellikle bana dolu getirdi. Ama ona rağmen, kuzu eti olmasına rağmen hiç tadı tuzu yoktu. Sonuçta yemeği de servis ederken bana göre pay etmesi gerekiyor. Herkese eşit şekilde vermesi gerekiyordu. Fakat bunu bu şekilde hiç dikkat etmedi. Normal sıradanmış gibi verdi geçti.
Gerçekten nohutları, ana yemeğin temel gıdası kesinlikle pişmemişti. Neslihan Hanım bayağı iddia etti nohutların pişmiş diye ama Neslihan Hanım kesinlikle benim nohutuma takılmayın, bu nohut pişmiş dese de maalesef nohut kesinlikle pişmemişti. Yarısı bile pişmemişti nohutun yani çok çiğdi. Ana yemekte olmamıştı.
Eti falan pişmişti. Biraz daha lezzeti vardı ama biraz fazla suluydu. Ama kesinlikle nohut kıtır kıtırdı. Nohut da özel tencerede pişirdim falan dedi ama asla pişmemiş. Yani düdüklüye koy pişir yani. Özel tencere nedir? Sonuçta pişmedi. Nohut yani gaz yapabilir gerçekten bu akşam. Çünkü çiğdi. Yani söylediği çıkacak gibi.